CCI Filter Levels osilatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalıştırıldığında grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntülenir. CCI Filter Levels indikatörü, CCI indikatörünün gelişmiş ve geliştirilmiş bir versiyonudur. Ana çizgi olarak yine CCI çizgisini gösterir ve farklı renklerle iki adet tetikleyici seviye belirleyebiliriz. Bu seviyeler pozitif ve negatif bölgeler için olup, bu bölgelere girildiğinde farklı renklerle bizim için belirginleşir. Burada CCI seviyelerini dikkatlice belirliyorum. Bir seviye 100 olarak ayarlanmış durumda, bir diğer seviye eksi 100 olarak belirlenmiş ve son olarak bir seviyede 0 olarak ayarlanmıştır. CCI değerleri pozitif olduğunda ve tetikleyici seviyenin üzerine çıktığında yeşil renkte gösterilir. CCI değerleri negatif olduğunda ve negatif tetikleyici seviyenin altına düştüğünde kırmızı renkte gösterilir ve CCI değerleri sıfır seviyesiyle pozitif tetikleyici seviye arasında olduğunda aqua mavisiyle, CCI değerleri negatif olup sıfır seviyesiyle negatif tetikleyici ya da eksi 100 seviyesi arasında olduğunda ise sarı renkte gösterilir. Ve son olarak fiyat ve osilatör çizgisi ani bir hareketle negatif ya da pozitif bölgeye girdiğinde bu mumları gri renkle bizim için işaretliyor. Ayrıca indikatör alım ve satım sinyalleri de üretir. Yeşil noktalar alım sinyali, kırmızı noktalar ise satım sinyali olarak gösterilir. Osilatör çizgisi pozitif seviyeye ve pozitif tetikleyiciye girdiğinde alım sinyali, çıktığında ise satım sinyali verir. Ayrıca osilatör çizgisi negatif bölgede ve negatif tetikleyicideyken girdiğinde satım sinyali, çıktığında ise alım sinyali üretir. Ayarlar bölümünde input kısmında bizim için bazı seçenekler bulunuyor. İlk inputta CCI'nin hesaplama periyodunu belirleyebiliyoruz ve bu varsayılan olarak 50 olarak ayarlanmış durumda. Bir sonraki inputta ise fiyatın hesaplanma türünü belirleyebiliyoruz. Burada kapanış fiyatı, açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat, medyan fiyat, tipik fiyat ve son olarak ağırlıklı fiyat seçenekleri bulunuyor.
Sonraki iki inputta ise burada pozitif tetikleyici seviyesini ve negatif tetikleyici seviyesini belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak pozitif seviye 100 ve negatif seviyede eksi 100 olarak ayarlanmış durumda. Bir sonraki seçenekte kritik seviye düzeyini belirleyebiliyoruz. Bu seviye kritik bölge olarak kabul ediliyor ve seviyesini burada ayarlayabiliyoruz. Bu değere veya bu değerin negatifine ulaşıldığında bize bir uyarı veriliyor. Varsayılan olarak bu değer 250 olarak ayarlanmış. Bir sonraki inputta osilatör çizgilerinin histogram şeklinde gösterilip gösterilmeyeceğini belirleyebiliyoruz. Bu seçeneği etkinleştirdiğimizde osilatör bizim için histogram olarak görüntüleniyor. Sonraki bölümde uyarı gönderme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Eğer bu seçenek false konumunda olursa diğer seçeneklerinde bir işlevi olmaz ve eğer bu seçenek true konumunda olursa bir sonraki inputta osilatör kritik seviyeye ulaştığında uyarı gönderme durumunu etkinleştirebiliriz. Bir sonraki inputta osilatör çizgisi sıfır seviyesinin üzerine çıktığında bize bir uyarı verilmesini sağlayabiliriz ve bu durumu aktif ya da pasif hale getirebiliriz. Osilatör çizgisi sıfır seviyesinden aşağıya doğru hareket ettiğinde bu durum için bir uyarı belirleyebiliriz ve bu seçeneği işaretleyerek durumunu aktif ya da pasif hale getirebiliriz. Ve bir sonraki bölümde osilatör çizgisi pozitif trigger seviyesine girdiğinde bize bir uyarı verilebilir ve bu uyarı bir sinyal ile birlikte gelir. Bu sinyal de alış buy sinyali olarak kabul edilir. Osilatör çizgisi pozitif trigger seviyesinden çıktığında bize bir sinyal verilir ve bu sinyal ile birlikte bir uyarı gelir. Bu durumda durumu aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bir sonraki bölümde ise alt trigger seviyesi için durumunu belirleyebiliriz. Böylece alt trigger seviyesinden çıkış anında bize alış sinyali olarak bir uyarı verilir. Ve son olarak son inputta negatif trigger seviyesi için osilatör çizgisi negatif trigger seviyesine girdiğinde bize satış sinyali olarak bir uyarı verilebilir. Bu durumda da durumları aktif veya pasif hale getirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin de sonuna geldik. Görüşler ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.